Ana kuzusu oğlanlarla çıkmak üzerine korku dolu bir hikaye. Ava Adore'nin Letterboxd yorumu. Striptiz kulüplerinden milyar dolarlık villalara balıklama dalan modern kül kedisi Anora, Rus mafyasının aşk meşk işlerini o kadar da kale almadığını zor yoldan öğrenir. Anora bir komedi, dram, gerilim, macera, masal. Masal. Anora bir modern masal. Ders veren ve uyaran bir masal. Filmin başında güzel, güçlü, pek karakterli, biraz inatçı ama pek çakal karakterimiz Annie ya da tam adıyla Anora, Amerika'nın sayısız striptiz kulüplerinden bir tanesinde çalışan erotik bir dansçı ve seks işçisidir.
You can't zip up your fucking pants after you take a piss. I don't trust you with the music.
Ufak bir uyarı. Bu inceleme filme dair ağır spoiler içermenin yanı sıra aynı zamanda filmin konusu gereği seks işçiliği üzerine de detay içerir. Yanlış ortamda izlemeyin. Annie, gündelik iş ve hayat rutini sırasında zengin müşterilere masalarında eşlik eder, onlara pahalı içkiler aldırtır. Bazen onları locaya davet edip kucak dansı yapar, bazen de daha özel bir odaya davet edip daha fazlasını sunar.
You don't have cash? Let's go to the A T M. You wanna go to the A T M right now?
Başta diğer herhangi bir müşterisine benzeyen Rus Ivan'la tanışır, işler kızışmaya başlar. Çünkü Ivan'la ilişkisi rutinden farklı, daha ilginç ve yeni bir şeye dönüşür. Ivan ile Annie birlikte geçirdikleri ücretli vakitte seksten fazlasını yapmaya başlarlar. Birbirlerine duygu beslerler. Ivan'ın evinde verdikleri dev partiler, hızlıca birlikte tüm bir haftayı geçirmeye, sonra Ivan'ın kız arkadaşı olmaya, bir anda Vegas'a tatile gitmeye dönüşür. Ha, bu arada Ivan inanılmaz zengindir. Hani anne babası Rusya'da üzerine çok konuşulmaması gereken ama aşırı para kazandıran işler yapan tarzda zengindir. Ve Annie'nin gözü Ivan'dan başka hiçbir şey görmemeye başlar. Ivan'ın da gözleri büyülenmiş olsa ki bir anda evlenmeye karar verirler ve Vegas'ta yıldırım nikahıyla kül kedimiz prensese dönüşür ve sonsuza kadar mutlu yaşarlar. Yani Ivan'ın annesi nikahı öğrenene kadar. Sonrasında aniden Ivan'ın ailesini tuttuğu adamlar evi basıp yeni mutlu çiftimizle tanışırlar. Nikahın feshini talep ederler. Kafası bozulan ve ne yapacağını bilemeyen Ivan kaçar. Ailenin adamları Annie'yi bağlayıp tutmaya çalışırlar. Göründüğünden çok daha kuvvetli Annie'nin gazabına uğrarlar ve Ivan'ı kaybederler. İşte asıl film başlar. Film bu şekilde ikiye ayrılmış gibi. Nikah öncesi ve nikah sonrası. Ivan ve Annie evlenene kadar eğlenceli, komik, cafcaflı, hafif sulandırılmış bir romantik komedi gibi işler film. Tanışmalarını, Annie'nin her işleri bir sonraki seviyeye taşımadan önce yavaşça suyu test etmelerini, Ivan'ın arkadaşları ve zenginliğiyle maceralara çıkıp eğlenmelerini bir montaj gibi izleriz. Ama aklımızda hep bir soru oluşturuyor. Her şey bu kadar sorunsuz ve mükemmel ilerleyemez, değil mi? Burada film karakterleri sunuş şekliyle kafamızdaki soruların çoğunu cevaplıyor. Ivan aslında korkunç, kötü birisi mi çıkacak? Hayır.
Arkadaşları, hizmetçileri, otel çalışanlarıyla diyalogları her zaman samimi ve iyi. Cinsel hayatlarında korkunç şeyler mi olacak? Hayır. Çünkü film bize tekrar tekrar hatırlatıyor. Yaptıkları ve yapmayacakları şeylerin kontrolü her zaman Annie'nin elinde. Evlendikleri noktada yuh artık bu da oluyor olamaz diyoruz. Tam orada film diyor ki evet, olamaz. Annie bence müthiş yazılmış bir karakter. Mikey Madison daha filmin ilk saniyelerinden güçlü karakterli, ne istediğini bilen, kuvvetli, hayatta kalmayı başaran ve değerini bilen biri.
Once you give me health insurance, workers' comp, and a fucking four oh one k, then you can tell me when I work and not work.
Ailenin sağ kolu Toros, adamları Igor ve Garnik ile evi bastığında Annie'nin ne kadar cesur ve dayanıklı biri olduğunu görüyoruz. Bu upuzun sahne boyunca Annie'yi sakinleştirmeye çalışan her adamın sonu kötü bitiyor. Ve bu sahne hem tonuyla bizi ne kadar gerilmemizden emin olamadığımız bir komediye sürüklerken hem de filmin geri kalanı boyunca hayatta kalmaya çalışacak ve dişini tırnağına takarak çabalamaya devam edecek mücadeleci Annie'yi kuruyor. Öbür yandan da yakışıklı prensimiz Ivan yapabildiği tek şey yapıyor ve şımarık bir oğlan çocuğu gibi kaçıyor. İşte burada film bize daha önce sormayı akıl edemediğimiz bir soru soruyor. Ivan ezik, korkak, aptal bir yalancı mı? Cevap. Filmin geri kalanı bu yeni dörtlünün, yani Annie, Toros, Igor ve Garnik'in şehir boyunca bar bar, restoran restoran, kulüp kulüp Ivan'ı aramasıyla geçiyor. Annie yanında bu üç tehlikeli adamla hem hayatta kalmalı hem de istediğini elde etmeli. Adamlar yer yer ellerinden geldiğince ona zarar vermemeye çalışıyorlar, evet. Ama eninde sonunda tehlikeli insanlar. Annie bir cambaz kadar dikkatli davranarak hem hayatını hem de evliliğini kurtarmalı. Belki de bu adamlara pataküte saldırıp çatır çutur küfreden Annie gözümüze pek de dikkatli gelmiyor. Ama film aslında Annie'yi köşeye sıkıştırılmış bir hayvan konumuna sokuyor. Kendini olduğundan büyük göstermeli ki kolay lokma olmadığını anlasınlar. Ve her saldırısında sınırları test edip aşmamaya gayret ediyor. Ve burada filmdeki benim favori karakterim yavaş yavaş ana karakterlerden birine dönüşüyor. Igor. Igor karşımıza kas gücü olarak getirilen, yasa dışı çalışan ve iş çözen adam olarak çıkartılıyor. Ama daha Anora ile ilk tanıştığı saniyeden bir sessizliğe, utangaçlığa, sakinliğe ve neredeyse açıklanamaz bir masumiyete sahip. Filmin ikinci yarısı aslında birlikte geçirdikleri bu bir günde Igor ve Annie arasında gelişen karşılıklı sempatiyi, birbirlerine saygı duymaya başlamalarını ve anlayışı inceliyor. Sonuç olarak harbiden romantik komedi gibi bir film. Film çok komik, epey üzücü ve fazlasıyla eğlenceli. Her şeyi birden yapmayı başarıyor. Ama özünde kaybetmek ve yardım istemeyi bilmek üzerine kurulu. Annie daha filmin başından herkese laf yetiştirmeyi başaran, kaybetmeyen ve hakkını savunan biri gibi karşımıza çıkıyor. Ama filmin bu cafcaflı renkler, eğlenceli pop şarkılarıyla süslediği hayal sahnelerine karşılık soğuk, sessiz ve kargaşa dolu gerçekçi sahneler Annie'nin hayatının ne kadar zor olduğunu gözler önüne seriyor. Ivan'la Vegas'ta partileyen Annie ile mafyatik adamlara kafa tutan Annie aynı kişi bile değiller. Konuşma şekilleri bile farklı.
I have holiday rates.
Your mother is a fucking shluha! Who the fuck is this guy?
Biri sadece bir hayal, bir ürün, striptiz kulübünde oluşturduğu bir kişilik. Neredeyse Anora ve Annie arasındaki fark gibi. Bu çeşit tekniklerle film bizim duygusal durumumuz üzerindeki kontrolünü asla yitirmiyor. Gülmemizi istediğinde gülüyoruz, üzülmemizi istediğinde de üzülüyoruz. Filmin sinematografisi konusunda son bir detay daha değinmek istiyorum. O da mizansen. Yani blocking, daha doğrusu kime baktığımız veya kimin nerede olduğu. Mesela Annie ile Toros kavga ederken film neden bize Igor'u gösteriyor? Ivan Annie'ye evlenme teklif ederken neden ikisini birden görmüyoruz da sadece Annie'yi görüyoruz? Günün sonunda sinemayı diğer hikaye anlatım tekniklerinden ayıran en önemli özelliklerinden bir tanesi seyircinin neye baktığını kontrol edebilmesi. Ve yönetmen Sean Baker'ın hedef odaklı, kontrollü kamerası film boyunca asla aksamıyor. Bu mizansen, Kolçav etkisi ve blocking muhabbetlerine daha fazla girersek kendi başına ayrı bir video olması gerekir. Eğer ilginizi çekiyorsa bu konular yorumlarda bizi darlayın. Eminim Duru'nun da bu konuda söyleyecek çok şey vardır. Filmde ayrıca gerilla film çekim teknikleri kullanılmış ki bu benim çok ilginç bulduğum bir fikir. Yani toplum içinde çektikleri bazı sahneleri tamamıyla oyuncular ve planlı kurgularla çekmek yerine ana bir iki oyuncularını gerçekten sokaklara ve restoranlara atıp kamusal alanda rastgele sivil insanlarla etkileşime girmelerini istemiş yönetmen. Ve ortaya çıkan doğal görüntüleri filmde gerçekten kullanmışlar. Bu filmin doğallığını, gerçekçiliğini ve içtenliğini inanılmaz destekleyen bir karar olmuş. Örneğin bence filmin en komik sahnelerinden bir tanesi olan Toros'un restoranda rastgele gençlerle jenerasyon atışması aslında o sırada restoranda oturan rastgele sivil insanlarla çekilmiş. Yani o gençler onunla konuşurken bir filmde olduklarını ve rol yapmaları gerektiğini bilmiyorlarmış. Sadece kim bu manyak diye tepki veriyorlarmış. Günün sonunda oyunculuklardan sinematografiye, hikayeden müziklerine kadar bu senenin adayları arasında benim favorim Anora. Yer yer hikaye biraz tekrara bağlıyor ve Ivan'ın annesi bütün film boyunca büyütülen korkunç bir canavar iken gerçekten karşımıza çıktığında biraz fazla sönük kalıyor. Ama bu göz ardı edilebilir hatalarına rağmen film bittiğinde o büyülü hayaller ve gerçekçilik arasındaki çatışma sona eriyor. Anora'nın birkaç haftalık büyülü, cafcaflı macerası sona erip geriye sadece Igor'un uyduruk arabasının soğuk tonları ve silecek sesleri kalıyor. Ve film o sıradan silecek sesinin ritmiyle size veda ederken geriye asla unutamayacağınız bir his bırakıyor. Oscar'larda görüşürüz.